Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu bir gün diliyorum. Bugün uyku tutmadı. Ee, bu boşlukta da sizinle bir anımı paylaşayım istedim. Gerçi gruptan arkadaşlar biliyorlar ama videolarımı takip edenler bilmiyorlar. Bu bir dolandırma hikayesi. Ben geçen yıl e, bir ekran kartı alırken e, Letgo isimli uygulamadan böyle e, çeviriyordum tabii devamlı. O zamanlar R X beş yüz seksenlerin falan üç dolar kazandığı zamanlar böyle deli gibi kart arıyoruz. Yaklaşık bir buçuk iki yıl oldu. O zamanlar ben yurt dışından yeni gelmişim. E, bu ilk dolandırmam oldu. E, İlk veya ikinci oldu. Şimdi ilanları karıştırıyorum Letgo'dan. Ben Antalya'da yaşıyorum. Alanya'da bir tane kart. bin yetmiş sekiz gigabayt bir tane kart. üç bin lira. O zamanlarki piyasa fiyatı dört bin beş yüz beş bin lira falan. üç bin lira olunca ben arkadaşa yazdım. Ee, dedim e, hatta üç bin beş yüz yazıyordu, yanlış olmasın. üç bin beş yüz yazıyordu. üç bin olur mu yazdım. Ben de uyanıklık yapacağım ya. üç bin olur mu yazdım. O da olur dedi ama ben şu an Alanya'da değilim. İşte e, görev yerime geldim. Afyon'a geldim. E, kargo yapabilirim dedi kart. Tamam dedim, siz kargo yapın. Kart gelsin. E, ondan sonra dedim ödemenizi yapayım. Adam dedi ki yani öyle olmaz, sen parayı gönder ondan sonra ben kargo yapayım. E dedim nasıl güveneceğim yani abi, kimseye güven olmuyor bu devirde, yani kimseye güven olmuyor. Ne yaparız? Adam dedi ki beni videolu aradı hemen. Ee, benden telefon numaramı istedi Letgo'dan. Beni videolu aradı. Aradıktan sonra ben baktım e, polis kıyafetli. E, burasında kimliği var. Ondan sonra ortamda e, telsiz sesleri, arkasında dosyalar falan, tam böyle polis karakolu e, havası katmışlar. Ben baktım bir tane polis memuru yani karşımda. Kart da çıkardı, böyle masanın altından çıkardı. Abi dedi bak kart bu. E, ben dedi parayı yatırırsam bunu hemen dedi giderim kargoya veririm dedi. Tamam dedim madem yani o zaman tamam. Ee, en azından dedim o zaman kimlik bilgilerini falan gönder. Yine bakın yine ikinci önlem olarak, önlem olarak kimlik bilgilerini falan gönder dedim. Bu sefer de bak dedi güven olsun dedi. Ben sana senin kimlik bilgilerini göndereyim. Yani benim anne adım, baba adım, doğum tarihim, T C kimlik numaram, bir sürü bilgilerimi gönderdi bana. Yani e, ben karakolda bunu sordum daha sonra. Şikayetçi olduk, olduktan sonra karakolda sordum. Yani oradaki polis memuru e, Neyse, onunla ilgili bir şey söylemeyeyim. E, kimseyi zan altında bırakmayayım. Onunla ilgili bir şey söylemeyeyim ama e, yani internette bir ara böyle bilgilerin dolaştığıyla ilgili bir bilgi aldım diyelim. Böyle database'leri bir ara internetten bir yerden bunlar bulmuşlar, çalmışlar. Birilerinde bizim kimlik bilgilerimiz var yani arkadaşlar. Adam benim adımdan, soyadımdan, hatta adım soyadım bile değil, telefon numaramdan benim seceremi çıkarttı yani bana. Ben de öyle olunca polis kimliğini falan da gösterince güvendim, parayı gönderdim bu adama. Daha sonra tamam dedi, ben dedi kargoya gidiyorum, gönderiyorum dedi. Ondan sonra bir saat geçti, iki saat geçti, haber yok. Ben ertesi gün yazdım, dedim gönderdiniz mi hani kargo fişini falan bana atmadınız. Bir baktım beni engellemiş, bloklamış. Aha dedim, dolandırıldık. Yani profesyonel bir şekilde dolandırıldık. Yani buraya kadar çok profesyonel değil aslında. Bunun daha e, şeyi yani çok planlı bir iş bu. Anlattıkça anlayacaksınız. Ondan sonra ne oldu? Ben karakola gittim. Dedim ki ben beni dolandırdı bu. O zaman da yurt dışından geldim yani. Ben de para, iyi para vardı. Hani üç bin dört bin çok umurumda değildi aslında. Yani boş ver ya deyip geçebilirdim ama dedim ben dolandırıldım, şimdi birkaç kişiyi daha bu dolandırmasın. Ben gideyim hemen bunun önüne geçsinler yani. Ondan sonra karakola gittim. Dedim abi böyle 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 olay oldu. Ben dedim dolandırdılar. Oradaki polis memurları sağ olsunlar ilgilendiler. Benim telefonumdaki database'deki işte Letgo'daki WhatsApp'taki konuşmaları vesaire aldılar. Nasıl oldu vesaire anlattım. Ondan sonra ilk önce şeye baktılar. O adamın ismini söyledim. O isimde e, Afyon Emirdağ'dayım dedi bana. Afyon Emirdağ'da öyle bir polis memuru var mı? Türkiye genelinde öyle polis memuru var mı? Araştırdılar. Yok. Orada artık tam netleşti. Hani benim dolandırıldığım tam, tam netleşti. Ondan sonra şikayetçi oldum arkadaşlar. Şikayetçi olduktan sonra bir buçuk yıl geçti üzerinden. Yani bir buçuk yıl geçti üzerinden. Sonra benim telefonuma bir mesaj geldi. Geçen ay kırk gün önce, otuz gün önce falan. Bir tane mesaj geldi. Dedi ki işte şu şu davalı dosyada işte saat dokuz on beşte işte şeyde olmanız gerekmiyor. Adliyede şu şu numaralı ağır cezada olmanız gerekmektedir diye mesaj geldi bana. Ben de gittim, hazır bulundum. Baktım. Bir gün öncesinden de şeye baktım, E-Devlet'ten baktım. Ne ki bu acaba diye. Ben hangi davaya dahil oldum? Yani hiçbir suç işlememişim, bir şey işlememişim. Bir anda böyle bir şey geldi. Bir de mesajda şey yazıyor yani. Zorla getirileceksiniz. Yani gelmezseniz zorla getirileceksiniz yazıyor. Allah Allah dedim, bu ne böyle? Bir de böyle bir şok yaşadım. Ondan sonra girdim şeye, E-Devlet'e bir baktım. O şey, benim şikayetçi olduğum kişiyle ilgili dava. Ondan sonra hazırlandım. Ertesi gün gittim.
E, işte e, çağırdı katip, girdim içeriye. E, dedi şikayetçi misin? İşte karakoldaki ifademi aynen tekrarlıyorum falan filan. Şimdi şu profesyonelliği şurada, şunu anlatacağım. Benim orada e, ka- mahkemede karşımda gördüğüm kişiyle benim beni videolu arayan kişi aynı kişi değildi arkadaşlar. Yani daha zayıf yapılı başka biriydi ama bu mahkemede gördüğüm kişi başka biriydi. Ben tabii dürüst olduğum için dedim ki bu değil yani. Benim e, şeyde gördüğüm, videoda gördüğüm kişi bu değil. Beni arayan kişi bu değil dedim yani. Hatta suçsuzsa ceza almasını bile istemem dedim orada. Ondan sonra tabii oradan savcı güldü yani. Ah safım benim der gibi güldü oradan. Ee, ondan sonracığıma e, tabii savcı mütalasını ben sonra okudum. Bana bu karar geldikten sonra okudum. Peki mahkemede ne oldu? Savcı mütalası orada okundu zaten. Ee, yani cezalandırılmasını istedi şey. E, savcı mütalasında. Tabii onlar daha derin bilgilere bakıyorlar. UYAP bilgilerine bakmışlar. Daha önceden de bu tür e, dolandırma hikayeleri olmuş bu arkadaşın. Daha önce de bu işleri yapmış yani. Ondan dolayı neyse e, yani e, sonra şey beraatını istedi. Bakın dedi, ben oradaki kişi değildim. E, şöyle oldu olay. Instagram'da bir ara bir e, şey yayınlandı, reklam yayınlandı. E, kartlı kart ve kimlik bilgi e, kartınız ve sim kartınızı bize kiralayın, size bin lira verelim gibi bir şey yayınlandı. Benim de o ara eşim hamileydi. Sonra ondan sonra gittim. E, bu şeyi e, parayı almak için zor durumdaydım. Benim kredi kartımla, bankamatik kartımla sim kartımı bana gelen bir taksiciye verdim. O taksi numara, taksinin de plakasını hatırlamıyorum. Tamam mı? Kendilerince böyle bir düzen kurmuşlar arkadaşlar. Hatırlamıyorum. İşte oradan yırtacaklar. Tabii hakim yemedi. Arkadaşlar üç sene dokuz ay hapis cezası verdi. Sonra beş bin küsür lira adli para cezası verdi. Ee, ben paramı alabildim mi daha alamadım. Benden I B A N numarası falan istedi ama ben daha alamadım. Öyle duruyor. Bilmiyorum ne olacak. Hakkımı nasıl arayacağımı da bilmiyorum da. Yani biraz daha bekleyeceğim. Ondan sonra bir avukata veririm. Bakar. Ee, ama benim alıp almam çok önemli değildi. Onu yakalanıp hapse atılması gerçekten e, çok e, iyi bir şeydi. Bir buçuk sonra da o, sonra da olsa bir adalet e, gelmiş oldu. Tabi bununla beraber bir ekip var. Benimle konuşan bir adam var. Başka birisi daha var aslında. Onların da yakalanmasını isterdim açıkçası ama sadece bu kişiye e, ulaşabildi. Benim hesabına para yatırdığım kişiye e, ulaşabildi. Bu dava böyle sonuçlandı arkadaşlar. Yani ne oldu? E, beni dolandıran arkadaş bir buçuk sene de olsa, geç de olsa, e, bakın e, kamu davasına dönüşmüş bu. Devletimiz bunu takip etmiş. Sonra bir buçuk sene sonra da olsa üç sene dokuz ay hapis cezası verdi arkadaşlar. Para cezası da verdiler, hapis cezası da verdiler. Dolayısıyla bu tür dolandırılmalar olursa e, lütfen gidin siz de e, benim gibi şikayetçi olun.
Şikayetçi olun. Ee, bakın bir şekilde devletimiz bununla, e, yargımız ilgileniyor. E, ve e, suçluları buluyorlar arkadaşlar. Böyle kısa bir video anekdot sizle paylaşayım dedim. Sabah sabah guguk kuşları burada, annemin evindeyim. Guguk kuşları ötüyor. Sabah sabah çok güzel bir şey. Ben uyuyamadım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada saçları uzattım. Nasıl olmuş? Yorum bekliyorum. Uzatacağım daha yani. Bağlanacak hale getireceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.